Merhaba arkadaşlar. Özel Güvenlik Temel Eğitimi altmış sekizinci sınav soru ve cevaplarının üçüncü videosundayız. elli bir ile yetmiş beş arasındaki soruları kapsıyor bu video. Hadi devam edelim. Soru elli bir. İlk yardımın A B C'si şeklinde isimlendirilen işlemlerden C'nin tanımı nedir? A. Hava yolunun açılması. B. Solunum düzenlenmesi. C. Kas ve iskelet sistemi kontrolü. D. Kan dolaşımının sağlanması. E. Sindirim sisteminin düzenlenmesi. Cevabımız D şıkkı kan dolaşımının sağlanması olacaktı. Soru elli iki. Aşağıdakilerden hangisi hasta veya yaralının ilk değerlendirilmesinde kontrol edilmesi gerekir? A. İskelet sistemi, B. Dolaşım sistemi, C. Sindirim sistemi, D. Bilinç durumu, E. Kas sistemi. Cevabımız tabii ki D şıkkı bilinç durumu olacaktı. Soru elli üç. Sağlıklı yetişkin bir kişide dakikada olması gereken solunum sayısı sıklığı kaçtır? A. on altı yirmi iki, B. on iki yirmi, C. on sekiz yirmi dört, D. yirmi dört otuz, E. otuz otuz altı. Cevabımız B şıkkı on iki yirmi olacaktı. Soru elli dört. Yaralıların aciliyet, aciliyetlerinin değerlendirilerek seçme, ayırma yapılması ve öncelikli kazazedenin belirlenmesi işlemine ne denir? A. Triyaj, B. Taşıma, C. Teşhis, D. Tedavi, E. İlk yardım. Cevabımız A şıkkı triyaj olacaktı. Soru elli beş. Aşağıdakilerden hangisi hava yolunun tam tıkanmasına ait belirtilerden değildir? A. Nefes alamaz. B. Nefes alabilir. C. Konuşamaz. D. Rengi morarmıştır. E. Acı çeker, ellerini boynuna götürür. Cevabımız B şıkkı nefes alabilir olacaktı. Soru elli altı. Aşağıdakilerden hangisi itfaiye teşkilatının görevlerinden değildir? A. Yangınlarda ilk yardım hizmetini yürütmek. B. Su baskınlarına müdahale etmek. C. beş kata kadar olan binalarda yangınlara karşı önlem aldırtmak. D. Kamu binalarında yangınlara karşı bulundurulması gereken araçların belirlenmesine yardımcı olmak. E. Afetlerde oluşan enkazlarda can ve mal kurtarma çalışmalarına katılmak. Cevabımız C şıkkı beş kata kadar olan binalarda yangınlara karşı önlem aldırtmak olacaktı. Soru elli yedi. Aşağıdakilerden hangisi yangın söndürücü maddelerden biri değildir? A. Hidrojenli karbon, e, hidrojenli hidrokarbonlar, B. Kum, C. Toprak, D. Oksijen, E. Karbondioksit. Cevabımız D şıkkı oksijen.
Soru elli sekiz. Yani bu sorunun e, şıklarını okumayacağım sadece. Ama zaman vereceğim size. E, birincisi nüfus yoğunluğu, ikincisi imar durumu, üçüncüsü öğrenim durumu, dördüncüsü bitki örtüsü. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bir şehre itfaiye teşkilatı kurulmasında şehrin dikkate alınan kriterlerindendir? Cevabımız E seçeneği, yani bir, iki ve dört olacaktı şu şekilde: nüfus yoğunluğu, imar durumu ve bitki örtüsü. Soru elli dokuz. Yanıcı maddenin yapısı itibariyle yanıcı buhar, gaz meydana gelmediği, yeterli ısı ve oksijenin olmadığı durumlarda oluşan yanma çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kendi kendine yanma, B. Yavaş yanma, C. Hızlı yanma, D. İçin için yanma, E. Parlama patlama. Cevabımız B şıkkı yavaş yanma. Soru altmış. Aşağıdakilerden hangisi itfaiye teşkillerinden değildir? A. Koruma ekibi, B. İlk yardım ekibi, C. Kurtarma ekibi, D. Teknik onarım ekibi, E. Söndürme ekibi. Cevabımız D şıkkı teknik onarım ekibi. Soru altmış bir. Yangın söndürme prensiplerinden biri olan örtme prensibinde esas olarak ne amaçlanmaktadır? A. Yanan maddenin ısısını düşürmek. B. Yakan maddenin konsantrasyonunu arttırmak. C. Yangın ortamı ile oksijenin temasını kesmek. D. Yanan maddeyi dağıtmak. E. Sönme sonucu korlaşmayı önlemek. Cevabımız C şıkkı yangın ortamı ile oksijenin temasını kesmek olacaktı. Soru altmış iki. Aşağıdakilerden hangisi orman yangını ihbar hattının numarasıdır? A yüz elli dört, B yüz elli altı, C yüz seksen altı, D yüz yetmiş yedi, E yüz seksen yedi. Cevabımız D şıkkı yüz yetmiş yedi. Soru altmış üç. Aşağıdakilerden hangisi doğal afetlerden biri olan sel sırasında yapılmaması gereken bir davranıştır? A. Su yatağı gibi su alabilecek bölgeleri terk etmek. B. Sel sularına girmemek. C. Elektrik kaynaklarından uzak durmak. D. Araç içinden ayrılmamak. E. Suyun ulaşamayacağı güvenli yerlere geçmek. Cevabımız D şıkkı araç içinden ayrılmamak olacaktı. Soru altmış dört. Aşağıdakilerden hangisi kenevir bitkisinden elde edilir? A. L S D, B. Eroin, C. Kokain, D. Metadon, E. Esrar.
Cevabımız E şıkkı esrar olacaktı. Soru altmış beş. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi uyuşturucu madde tanımı arasında sayılmaz? A. Kişinin sinir sistemi üzerine etki ederek akli, fiziki ve psikolojik dengesini bozan maddeler. B. Fert ve toplum içerisinde sosyal çöküntü oluşturan maddeler. C. Alışkanlık ve bağımlılık yapan maddeler. D. Kullanılması, bulundurulması ve satışı kanunlarla yasaklanan maddeler. E. Bir kez kullanılması serbest olan maddeler. Cevabımız tabii ki E seçeneği bir kez kullanılması serbest olan maddeler olacaktı. Soru altmış altı. Bir insanın kendisini karşısındaki insanın yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlaması ifadesi aşağıdaki kavramlardan hangisini açıklamaktadır? A. Sempati, B. Dinleme, C. İletişim, D. Psikoloji, E. Empati. Cevabımız E şıkkı empati olacaktı. Soru altmış yedi. Danışma noktasında görevli personelin vatandaşı karşılamasıyla alakalı olması gereken durum aşağıdakilerden hangisidir? A. Vatandaş geldiğinde ayağa kalkarak tebessüm içinde yardımcı olmak. B. Kişiyi soğuk bir şekilde karşılamak. C. Gelen kişiyi önemsememek. D. Gelen kişilere yardımcı olmamak. E. Görev yerinde durmayarak gelen kişiyi bekletmek. Cevabımız A şıkkı vatandaş geldiğinde ayağa kalkarak tebessüm içinde yardımcı olmak olacaktı. Soru altmış sekiz. Sen dili, sen dili ifadelerinde genellikle kızma, kızmanın gerek okuyamadım bir saniye. Sen dili ifadelerinde genellikle kızmanın gerekçesi belirtilmez. İstenmeyen davranış yüzünden durulmaz ve hemen suçlamaya ve yargılamaya geçilir. Ben dili ise karşımızdakinin olumsuz davranışı karşısında bizde oluşan gerçek duyguları onu suçlamadan ve yargılamadan ifade etmektir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi sen diline örnektir? A. Eve geç gelineceği zaman haberdar edilmek istiyorum. B. Özel günlerin hatırlanmasını ve gerektiği gibi kutlanmasını istiyorum. C. Raporda bazı eksiklikler buldum. Müsaitsen beraber bakalım. D. Hep böylesin, hep ihmalkar hem de sorumsuzsun. E. Sözümün kesilmesi beni rahatsız ediyor. Cevabımız D şıkkı hep böylesin, hem ihmalkar hem de sorumsuzsun olacaktı. Soru altmış dokuz. Aşağıdakilerden hangisi iletişim engellerinden değildir? A. Emir vermek, yönlendirmek. B. Ahlak dersi vermek. C. Göz teması kurmak, dinlemek. D. Öğretmek, nutuk çekmek. E. Ad takmak, alay etmek.
Cevabımız C şıkkı göz teması kurmak, dinlemek olacaktı. Soru yetmiş. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı iletişim ilkeleri arasında yer almaz? A. Her birey biriciktir, bireysel farklılıkları vardır. B. Tüm insanlar saygıya değerdir. C. Her birey karar verme gücüne ve hakkına sahiptir. D. Kimi zaman insanları olduğu gibi kabul etmek yerine değişime zorlamak gerekir. E. İlişkilerde gönüllülük esastır. Cevabımız D şıkkı, kimi zaman insanları olduğu gibi kabul etmek yerine değişime zorlamak gerekir olacaktı. Soru yetmiş bir. Aşağıdaki dil kalıplarından hangisi problemi çözmeye yöneliktir? A. İzin vermezseniz rapor alırım. B. Çek arabanı oradan. C. Laftan anlamıyor musun sen? D. Yasak kardeşim yasak. E. Tüm bu önlemler sizin güvenliğiniz için. Cevabımız E şıkkı, tüm bu önlemler sizin güvenliğiniz için olacaktı. Soruyu okurken gaza geldim. Soru yetmiş iki. Duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkaları ile paylaşmaya ne denir? A. Etkileşim, B. Öğretim, C. Öğrenim, D. İletişim, E. Motivasyon. Cevabımız D şıkkı iletişim olacaktı. Soru yetmiş üç. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir konuşmanın nitelikleri arasında yer almaz? A. İyi bir konuşma çok sayıda ana amaç içerir. B. İyi bir konuşma yıkıcı değil yapıcıdır. C. İyi bir konuşma dinleyicilerin ilgisini çeker. D. İyi bir konuşma sağlam bilgilere dayanır. E. İyi bir konuşma belli bir amaca yöneliktir. Cevabımız A şıkkı, iyi bir konuşma çok sayıda ana amaç içerir olacaktı. Soru yetmiş dört. Mevlana'nın gel, gel, ne olursan ol yine gel sözü aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? A. Nezaket, B. Hoşgörü, C. Doğru algılamak, D. Özgüven, E. Ben merkezcilik. Cevabımız tabii ki B şıkkı hoşgörü olacaktı. Soru yetmiş beş. İletişim esnasında karşı tarafa gönderilen ses, yazı, söz ya da davranış gibi bilgiye ne ad verilir? A. İleti, B. Kod, C. Gösterge, D. Gönderici, E. Kanal. Cevabımız A şıkkı ileti olacaktı. Üçüncü bölümümüz bitmiştir arkadaşlar. Umarım doğrularınız çok fazladır. Hepinize başarılar diliyorum.